Merhabalar. Yeni bir görüntü açısı. <laughs> Alışkın olmadığım bir açı benim de. Yine bir kutu açılışı. Elimizde bugün iPhone on yedi Air beş yüz on iki gigabayt ve iPhone on yedi Pro Max iki terabayt. <laughs> Biraz abarttık. Bir de aksesuar var. Aksesuarı Air için almıştım. Onların kutu açılışını yapacağız. Niye aldım bu telefonları? Bende on beş Pro Max var. Gayet memnunum aslında. Telefonda bir sıkıntı yok. on yedi Air'ı yanlışlıkla aldım. <laughs> Nasıl yanlışlıkla aldım? Ee, uygulamada yani fatura üzerine telefon alabiliyorsunuz burada. on iki ay yirmi dört ay taksit yapıyor. Ben de dedim bir deneyeyim. Çünkü on yedi Pro Max stok yok falan filan. Dedim bakayım ne var ne yok. Uygun fiyatlı. Çünkü fiyatı çok değişmiyor. yirmi dört ayda mesela bunun üzerine iki yüz dirhem, yani, e, kendi fiyatının üzerine iki yüz dirhem ne yapıyor? yirmi iki şey iki bin beş yüz T L gibi bir farkla yirmi dört, yirmi dört ay taksitle alabiliyorsunuz. Var mı yok mu falan filan birkaç kez denedim. Onaylamadı. Yine böyle rastgele deniyorum, basıyorum falan filan. on yedi Air beş yüz on iki gigabayt'ı onayladı. yirmi dört ay taksitle. Sonra geri iptal ettiğin zaman da bu sefer skorun düşüyor. Skor düştüğü zaman da bu sefer telefon almak falan iyice problem oluyor. Ben de iptal etmedim. on yedi Air öyle geldi elimize. Peki bu on yedi Pro Max nereden <laughs> geldi? on yedi Pro Max de bir arkadaşımız almış burada. iki terabayt. O da yine fatura üzerine alıyor. Satmak için almış. Fiyatı da çok uygun söyledi. Yani buradaki fiyattan da uygun. Acil elinden çıkartmak istediği için. O da öyle denk gelince zaten ben on yedi Pro Max istedim. Alamadım. Öyle ikisi bir anda denk gelmiş oldu. Öyle aldık ikisini de. Şimdi kutu açılışlarını yapacağım. Sonra bu telefonları ne yapacağım? Ya kendi telefonumu satacağım. on beş Pro Max. Air'ı da muhtemelen satarım. Bu da artık benim son telefonum olur. on yedi Pro Max iki terabayt. <laughs> iki terabayt hafıza. Başlayalım. Hangisinden başlayalım? Ee, önce aksesuarlardan başlayalım. Aksesuar dedim de şimdi ben bu telefonu Çok fazla gürültü. Böyle çıkartalım. Başka da yok. Bunu salladık. Aksesuar dedim, kırılmaz cam. Ben bu telefonu gerçi belli olmuyor. Şöyle bir sileyim. Göstermeye çalışacağım ama ekranında inanılmaz çizikler var. Bilmiyorum belli oldu mu? Kasasında hiçbir şey yok. Kasası tertemiz. Telefon elimden düştü aslında birkaç kere. Ama kasasına hiçbir şey olmadı. Yani gözle görülür. Parmak izleri bırakıyor evet. Ama soyulma, solma vesaire falan. iki senedir bende telefon. Herhangi bir problem yaşamadık on beş Pro Max ile. Ama ekranı harita gibi. <laughs> Yani o kadar da kötü değil. Harita gibi dediğime bakmayın. Ama çizikler var. Kılcal çizikler var. Çatlama veya kırılma yok. Sadece çizik. Ee, tek pişmanlığım bu telefonda o oldu. Kırılmaz cam kullanmamak oldu. Onun dışında bunları da zaten kılıfsız, yani bunları dedim on yedi Pro Max'te kılıfsız kullanacağım. Sadece bir şey takarım. Kırılmaz cam takarım. Yani koruyucu cam takarım ki böyle çizilmesin ekran. Şu telefonu kenara aldık. Bu da dediğim gibi kırılmaz cam. Direkt uygun fiyatlı hazır. Hatta açalım göstereyim ya. Direkt böyle telefonu oturtarak falan. Şunları da keşke böyle bir açma yeri yapsanız da ben de her defasında açmak için bir şey getirmediğime pişman olmasam. Burada çekmecede bir tornavidamız olacaktı. Şöyle. <laughs> Tornavida yardımıyla bunu hallettik. Bunu açıyoruz. Bu gitti. Burada da bir tane. Ops. Evet. Silme bezleri arka kamera adası için. Kılıfı oturtuyorsunuz. Kılıflı bir şekilde camı oturtuyorsunuz. Falan filan. Şu şekilde kabı var.
Telefonu bu kılıfa takıyorsunuz. Sonra camı bu şekilde oturtup telefonu taktık, camı oturttuk, bastık ve oldu bitti diye düşünüyorum. Olmadı deneriz. Şurada plastik ekrandaki hava zımbırtılarını, hava kabarcıklarını almak için. Burada bir Q R kod var. Belki nasıl takıldığını, evet, videolu. Muhtemelen bunu şu an takmayacağım. Videosunu izleyip güzel bir şekilde takarız. Adım adım gösteriyor burada. Adım adım gösteriyor. Her ihtimale karşı en güzel yanı iki tane cam koyuyorlar. Nereden alırsanız alın. Bu zamana kadar benim aldığım ürünlerde, yani bu cam tarzı ürünlerde hep iki adet vardı. O yönden iyi. Mesela bir önceki videolarda göreceksiniz. Ee, hangisindeydi? Steam Deck'teydi galiba. Cam aldım ona. İlk camı takarken kırdım. <laughs> Sonra ikinci camda <clears throat> edindiğimiz tecrübeyle sorunsuz hallettik. Okey, bunu kenara aldık. Şöyle içine koyalım hepsini. Kapatalım. Şuraya alalım. Şimdi bu videoda ikisini de mi açsam ya? İkisini de açayım. Ayrı ayrı video yapmayayım. Yok, ayrı ayrı video yapayım. Bu, evet, bu videoda on yediyi açalım. on yedi Air'ı açalım. Diğer videoda on yedi Pro Max açalım. Direkt on yedi Pro Max açılış. Bu böyle bir ön girişli olsun. on yedi Air geliyor. Şuradan Kaliforniya'da dizayn edilmiş Apple tarafından. A S M R. <laughs> Bu burada kalsın. Ve geldi. Ürün içinden hiçbir şey çıkmıyor. Beyaz rengi inanılmaz tatlı. Bence on yedi Pro Max'te de bu olması gerekiyordu. İnanılmaz premium duruyor. Yan taraf parlak. Arka tarafın beyazı çok iyi. Ekran boyutu. İçinden sadece ve sadece örgü bir kablo çıkıyor. E zaten bunu biliyorsunuz.
Bu, bu nedir? Diyor ki sim karta ihtiyacınız yok. Artık kağıtlar da çıkmıyor. Bu çıktı. <laughs> Bir kablo. Kabloyu da zaten kullanmayacağız. Bir dünya kablo oldu. Ve on yedi Air. Ekran boyutu on beş Pro Max ile karşılaştırırsak da aynı ya. Çok minimal bir fark var. Bilmem fark ediliyor mu? Çok minimal bir fark var. Ekrana parmak izi şu an için bırakmıyor. Parmak izi dokunuyorum, görünüyor, gidiyor. Yan kasada parmak izi yani parlak olduğu için belli olmuyor. Dokunuyorum. Şu an mesela ellerim hafif nemli. Sim kart girişi yok. eSIM. Güzel. Böyle. Fiyat olarak şunu tekrar kapatalım. Gerek yok gerçi ama. Ters mi koyduk? Yani ters koyduk. Fiyat konusuna gelirsek fiyat, e, kaça geldi bana? Taksitli fiyatıyla elli beş bin T L. Ya da burada kalsın. Yan yana. elli beş bin T L. Taksitli fiyatıyla on yedi Pro Max'de iki terabaytı seksen bin T L. T L bazında söylüyorum. Yani bu zaten çok çok uyguna denk geldi on yedi Pro Max. Diğeri zaten taksit. Bunu veya diğerini sattığım zaman on yedi Pro Max'in parası neredeyse çıkmış oluyor. Yarı yarıya. İkisini de sattığım zaman zaten <laughs> bedavaya gelmiş gibi. Tabii para ödedik, bedavaya gelmiyor da. Sonuç olarak uygun. Türkiye'de almaya kalktığın zaman bu cihaz yüz yetmiş bin lira falan herhalde. Diğeri yüz on bin T L falan. beş yüz on iki gigabayt olduğu için. O iki terabayt olduğu için iki terabayt fiyatına hiç bakmadım gerçi Türkiye'de de. Benim kullandığım iki yüz elli altı gigabayt. iki yüz elli altı gigabayt.
Onun fiyatı, o da yurt dışı telefonu. Onu Londra'dan almıştım. Bunları Dubai'den aldık. Böyle her neyse görüşürüz. Bir sonraki video on yedi Pro Max kutu açılışı. <laughs> Detaylı inceleme videoları şu an için çekemiyorum. O kadar zamanım yok. Sadece kutu açılışı çekebiliyorum. Detaylı inceleme de belki ileriki zamanlarda gelecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.